Ne gerek var dedik ya efendim, işte gördünüz Türkiye'de gazeteci olduğunuz zaman böyle. Bir uyanıyorsunuz, bir gün önce yaptığınız bütün hazırlıklar çöpe gitmiş olabiliyor. Çünkü gündemin bu kadar değiştiği bir ülke başka bir yerde var mıdır, mümkün müdür bilmiyorum. Ama hayalini kurduğumuz Türkiye tablosuna ulaşmak için her zaman olduğu gibi hak diyeceğiz, hukuk diyeceğiz, demokrasi, insan hakları diyeceğiz, ifade özgürlüğü diyeceğiz. Ülkemizi büyük önderimiz, kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırana kadar, gerçekten ileri demokrasiye ulaştırana kadar her şeyi yapacağız efendim. Demokrasiyle yapacağız hem de demokrasiyle, seçimle birlikte yapacağız. Ve hayalini kurduğumuz o Türkiye tablosuna ulaşmak için hak hukuk derken bugün bütün avukatlarımızı da, bizimle birlikte olan bütün avukatlarımızı da adalet arayışı içerisinde onlara ne kadar teşekkür etsek azdır diyorum. Bugün Avukatlar Günü efendim. Biliyor musunuz? Bugün Avukatlar Günü diyor. İstanbul Barosu'nun böyle ilanlarını da gördüm efendim. Bütün avukatları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Peki gazetelere bakmaya devam edelim. Hafta sonunda bu Montreux tartışması büyüdü büyüdü. Bugüne de yansıdı. Bugün iki gündür Marmaris'te tatilde olan ve bir taraftan da Bakanlar Kurulu listesiyle ilgili çalışmalar yaptığını öğrendiğimiz Adalet ve Kalkınma Partisi lideri ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün saat 15'te bu konuda bir açıklama yapacak. Hem bir toplantı, değerlendirme toplantısı hem de bir açıklama yapacak. Ve Cumhuriyet Gazetesi bugün iki ayrı gazeteden haber okuyacağım şimdi de. Bitmeyen mağduriyet diyor. Okuyalım. 104 emekli amiral Montreux ve Cübbeli amirale ilişkin açıklama yaptı. İktidar darbe çağrısı dedi. 104 emekli amiral Montreux Sözleşmesi tartışmasına gece yarısı bildirisiyle karşı çıktı. Açıklamada Türkiye'nin bekasında önemli bir yer tutan Montreux Sözleşmesi'nin tartışma konusu yapılmasına neden olabilecek her türlü söylemden kaçınılması gerektiğine dikkat çekildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Atatürk'ün çizdiği çağdaş rotadan uzaklaşma çabaları kınandı. Emekli amirallerin açıklamasının internet medyasında yer bulmasının ardından iktidar temsilcileri bildiriye tepki gösterdiler ve darbe çağrısı imasında bulundular. Milli Savunma Bakanlığı yargıyı göreve çağırdı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı emekli amiraller hakkında 3 yıldan 12 yıla kadar hapis cezası öngören TCK 316'dan soruşturma başlattı. Peki hükümete yakın medyaya baktığımız zaman ne görüyoruz? Onu da okuyalım. Akşama geldi. Emekli amirallerden gece yarısı bildirisi. Sinyalci kuklalar. 104 emekli amiralin gece yarısı Montreux bahanesiyle yayınladığı darbe imalı bildiri Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Savcılık vesayet özlemine soruşturma başlattı. Peki bütün bu tartışmalara siyaset cenahı. Mesela Babacan, Davutoğlu, Kılıçdaroğlu, mesela Akşener nasıl tepki gösterdi?
Sabah bir uyandık, emekli amirallerin canı sıkılmış ve gece bir bildiri yayınlamışlar. Bu bir zevzekliktir. Bu zevzekliklerden Türkiye çok çekti.
Muhtıra tarzında hazırlanarak gece yarısı servisi yapılan bildiride imzası bulunan amirallerin rütbeleri sökülmelidir. Emeklilik hakları kaldırılmalı, emekli maaşları kesilmelidir.
Belli ki darbe heveslilerinin hala özlemleri, beklentileri vardır, devam etmektedir.
Bunlar zavallıdırlar, istismarcıdırlar, milleti bilmezdirler, kelimenin tam anlamıyla edepsizdirler.
Siyaset 104 emekli amiralin bildirisine iktidar muhalefet fark etmeksizin en ağır sözlerle tepki gösterdi. Akşener'le Bahçeli muhtıra tarzı açıklama benzetmesinde ortaklaştı. İyi Parti ile CHP iktidarın mağduriyet için bunu kullandığı görüşünde birleşti.
Emekli de olsa gece yarısı silahlı bürokrasi mensubu kişilerin yaptığı açıklamalar genellikle muhtıraları, darbeleri hatırlatır. Elbette iktidar partisine bu konuda üzerinde tepinme fırsatı tanınmıştır.
AKP mağdura yatmak için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. 103 tane amiralin açıklamasından darbe çıkartmak olsa olsa sivil darbecilere mahsus bir özelliktir.
Saf olmaya gerek yok. İyi planlanmış, Türkiye siyasetine pranga vurmaya niyet etmiş bir girişimle karşı karşıyayız. Asla tasvip edilemez.
Militarist ya da sivil fark etmez. Darbe heveslilerine geçit verilemez. Bildiri ülkenin tarihsel hafızasını ve içinden geçtiği hassas süreci göz önüne almayan kötü niyetli bir sorumsuzluk örneğidir.
AK Parti Genel Başkan Vekillerinden bakanlarına kadar 104 amiralin gece yarısı açıklamasına sert tepki gösterirken Davutoğlu sorumsuzluk örneği dedi. Akşener zevzeklik, Kılıçdaroğlu ise sahte gündem. İktidarından muhalefetine tüm siyasiler emekli 104 amirali hedef aldı.
Bu sahte gündemler tutmaz. Halkımızın tek gerçek gündemi sofrasıdır. Büyük ve ünlü ekonomist Erdoğan, yarattığın ekonomik yıkım ile seni yüzleştireceğim.
Biz bu ülkede 104 işsiz gencin, 104 siftahsız esnafın derdini konuşmak zorundayız. Emekli silahlı bürokratlara sesleniyorum. Muhalefet partilerini beğenmiyorlarsa derhal bir siyasi parti kurup yürüyebilirler. Ama darbe çağrıştıracak, gerçek gündemi örtecek yolun oluşmasına da hakları da yoktur, hadleri de yoktur.
Hazır üniformalarını da çıkarmışlar. Gitsinler siyasi partilerde siyaset yapsınlar. Bu millet bu delikten çok ısırılmıştır ve bir daha ısırılmayacak.
Sabrımızı zorlamasınlar. Demokrasiye, hukukun üstünlüğüne, devletimize ve milletimize bağlıyız ve sadığız. Ve biz buradayız.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bağlı Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik, Emniyet Teşkilatı da ortak bir açıklama yaptı. Biz buradayız diyerek Soylu'nun bağlılık sözlerini tekrarladılar.
103 vesayetçi amiralin imzasıyla yayımlanan bildirinin arkası ve önü kararlılıkla araştırılmalı. Bu rezaletin içinde kimlerin olduğu tespit ve tespit edilmelidir.
Montreux Anlaşmasıyla ilgili meclis başkanı da yanlış anlaşıldım diyerek durumu düzeltti. Aradan bir hafta geçip de bu bildiri sahiplerinin bu zevzekliği yapmasına ne sebep olduğunu da ayrıca dikkate değer bulduğumu paylaşmak isterim.
104 emekli amiralin bildirisi Ankara'da yarattığı dalgalar kolay yatışacak gibi görünmüyor. AK Parti MYK'sı Erdoğan başkanlığında pazartesi olağanüstü toplanacak.